Herkese selamlar, merhabalar. Sizlerle birlikte Hyundai Accent Admire inceleyeceğiz. Aracımız bir üç motor, iki bin dört model ve yüz elli bin kilometrede. Aracımız otomatik ve L P G'li. Ben hep şunu diyordum. Acaba iki bin dört model, iki bin beş model arabanın otomatiği güvenilir olur mu? Ben mesela hep içimde güvenilir olmaz diyordum. Fakat süreceğiz ve bunu deneyeceğiz. Onun haricinde arabamıza baktığımız zaman arabamızın soğuk presi var. Bir tık basık gözüküyor aracımız o yüzden. Gayet hoş, gayet güzel duruyor. Camlarımızda film var ve şurada sigaralık için, rüzgarlık için bir aparatımız var. Plastiğimiz var. Arkadaşlar lastik ebatımız yüz yetmiş, yetmiş beş, on üç. Yani on üç inç jant kullanıyoruz şu anda. Bayağı küçük. Eğer buna on beş inç jant falan koyarsak arabanın duruşu gerçekten daha güzel olacak. Arabamızı bu arada elli altı bine mi almıştık?
elli.
elli, ha?
elli yedi.
elli yedi bine aldık arkadaşımıza. Gayet güzel bir araba aslında. Bu fiyata alınabilir çünkü fiyat bandı artık çok arttı. Ha, bu fiyata bence gayet makul ve güzel bir araç. Şimdi size kaputunu göstereceğim. Arkadaşlar kadraja arkadaşımızı da aldık. Şimdi motorumuz Soh, Soç motor, on iki valve.
Soç. Soç motor on iki valve.
Yani temiz bir de motor, ha, temizlemişler, gayet güzel.
Şu an
Burada yağ çubuğu falan yer alıyor. Şurada yağ çubuğu falan var. Ya gayet aynı.
şu yağ çubuğu, şu da şey, e, dün bunu sordum.
Akümüz makümüz.
E, neydi bu?
Şanzıman yağı.
Şanzıman yağı bu.
Ha, ona da bakabiliyoruz.
Hı hı.
Güzel, motor yağını da oradan koyabiliyoruz. Burası gayet karmaşık bir görüntüsü yok. Trameri ne kadar da? Bu arada trameri üç bin T L.
üç bin lira tramer var.
Şunu buradan bu şekilde indiriyorsunuz. Bu seksen bin T L'lik Skoda Fabia'da da böyle. Pardon, iki yüz yirmi bin T L'lik Ford Focus'ta da böyle. Bırak kanka bana. Zaten cuk diye oturdu. Trameri ne demiştin?
üç.
üç bin T L. Değişen sol ön çamurluk.
Sol çamurluk değişik sadece.
O kadar. Şu an bu arabanın mesela biz elli yediye aldık ama bu arabanın mesela aynı klasmanı, aynı şeyi biz bir de tanıdığımızdan aldık elli yedi bine. Bu şekildeki araçlar şu an seksen bin lira, yetmiş beş bin lira bu fiyat bandında. Mesela üç yüz bin kilometrede olanı var bunun ve bu yüz elli bin kilometre daha yarısı neredeyse. Adam yetmiş bin liraya almış. Herkes zaten kendi kafasına göre bir şeyler yazıyor. Neyse, arka bagajına, bagaj hacmine bakalım. Ondan sonra arabanın bir de içine oturalım. Aracımız bu arada seksen altı beygir, yüz on dört Newton metre torka sahip. Bagaj hacmi de üç yüz yetmiş beş litre. Bagajı şöyle baktığım zaman burada, e, bezlerimiz var. Zaten üç yüz yetmiş beş litrenin sanırım yüz litresini şu, e, L P G bidonu, L P G tankı kaplıyordur. Ba-, hani simit yapsaydık daha güzel olabilirdi ama ileride simit yapabiliriz.
Bir sene sonra e, değişecek o. Simite dönecek.
Simite aynen. Burada mesela altmış, Şey yok. Amortisör yok. Direkt çöküyor. Ama fena değil. Güzel yani. Bagaj, bagaj hacmi de gayet güzel. O L P G tankında tüpünde çıkarırsak oradan gayet güzel bir bagaj hacmi elde ederiz. Arkadaşlar burada kontağı açtığımız zaman bu arada burada bir anten var. Bu böyle uzaya doğru çıkıyor. Bakın geliyor. Geliyor. Ge- geliyor. Çıkıyor. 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 Bu kadar mı?
Evet.
Aa kardeşim olmaz şimdi Tofaş, Tofaşçı yapman lazım bunu. Böyle bir giderken elektrik tellerine falan değmesi lazım.
Kanka ben oraya şey takacağım. beş metre beş metre anten.
Arkadaşlar şoför koltuğuna oturduğumuz zaman burada L P G şeyimiz var Atiker'in. Burada seviyesini görebiliyoruz. Onun haricinde burada camlarımızın düğmeleri var. Arka camın düğmesi de var. Ön camın düğmesi de var. Bu arada e, sadece şoför camı, yani bu cam otomatik olarak yani tek bir basmada indiriyor, tek basmada kaldırıyor. Bu arka camların düğmeli olmaları da çok güzel. Çünkü iki bin on bir model <laughs> Skoda Fabia'da maalesef bu özellik yok. Böyle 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 uğraşıyordun. Ondan sonra burada hoparlörümüz var on üç santimlik. Buraya güzel Soundmax'in midrange'ini koyarız on üç santimlik. Onu değiştiririz biz. Kornamız var. Kornamız da fena değil. Aracımız bu arada otomatik. Burada vites topuzumuz var. Vites topuzu P, R, N, D, iki ve L var. Bunlar L herhalde size sonra sürerken göstereceğim. Onun haricinde ya standart burada sinyallerimiz var. Burada e, şeyimizin, farımızın kaç seviyede uzağa göstermesi, yakını göstermesi falan onları ayarlayabiliyoruz.
Yok o değil kardeşim. Bu farın düşük ve şeyi.
Tamam işte kanka, yani bunu mesela bir seviyeye aldım.
Yüksekliğini ayarlıyor. Yüksekliğini ayarlıyor.
Yerin daha şeyi gösteriyor.
Aynen.
üçe aldığımda daha uzağa gösteriyor.
Kaldırıyor böyle.
Tam kaldırınca daha uzağa gösteriyor yani.
Havaya göster.
Niye şimdi beni bozmuyor? Ben farklı bir şey mi dedim?
Tamam hadi devam et.
<laughs> Tamam hadi gidelim kardeşim ya.
Tamam da.
Ondan sonra burada ee, cam, cam sileceklerimiz var. Buradan cam sileceklerimizin seviyesini de ayarlayabiliyoruz. Burası bu kadar. Arkadaşlar burada e, çakmaklığımız var. Buraya bir aparat takıp telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz. Onun haricinde bir U S B giriş yeri göremedim. Burada radyoyu ayarlamak için U S B giriş yeri var.
U S B giriş, A U X giriş. Bir tek radyo şeyde Bluetooth yok.
Tamam. Ee, Teyp'te, radyoda şey gayet güzel. Teyp gayet güzel çalışıyor. Onun haricinde şurada mesela iki kademeli kapı açmalarımız var. Kilit kapanıyor. Biraz açtıktan sonra kilit açılıyor. Biraz açtıktan sonra da direkt kapı açılıyor. Burası da gayet güzel. Onun haricinde şuraya geldiğimiz zaman e, aynaları şuradan kontrol edebiliyoruz. Maalesef aynalar otomatik değil ama bu da gayet güzel işlevli bir aparat. Şurada da klima menfezlerimiz var. Sağlı sollu ortada iki tane. Ee, burada da klimamızın seviyelerini nereye vereceğimizi ve sıcakta ayarlayacağımız düğmeler var. Şu şekilde göstereyim. Gayet hiç karışıklığı falan yok. Gayet açık ortada her şey. Arkadaşlar arkaya oturduğumuz zaman baş mesafesi fena değil. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle bir baş mesafesi var. Diz mesafemiz de bu şekilde gayet iyi ama buraya bir doksan bire oturunca muhtemelen böyle kalır. Onun haricinde aynı şekilde iki kademeli kilit kapıları burada da var.
Ondan sonra arkadaki insanın üşüyüp ısınması için ısınması için herhangi bir aparat maparat menfez hiçbir şey yok. Arkadaki insanın telefonunu da düşünmemişler. Girişte yok. Öndeki insanın da telefonunu düşünmemişler. Orası ayrı konu zaten ama gayet güzel zaten. Adam araba sürecek, seyahat edecek, telefonla mı oynayacak? Şimdi arkadaşlar aracımız Hyundai Accent. Ee, ufak tefek oynamalar yapacağız. Bu oynamaları arkadaşım size söylesin.
Ya oynamadan kastım bir tane Type ek öne. Sisler xenon olarak değişecek. Aynı şekilde şu anki üstünde farlar halojen, onlar da led xenon olarak değişecek.
Şimşek far mı yapacaksın?
Aynen şimşek düşünüyorum.
Jantlar.
Jantlar ee, bir ihtimal. Hani şu anki
Jantlar abi çok pahalı ya. Ben mesela jant baktım. on, on sekiz inç jant baktım. dört bin liraya jant satılıyor. Lastik almaya kalksan iki bin lira lastik. altı bin lira jant lastik ne demek ya?
yani jant ileriki zamanlarda belki. Şimdi bu arabayı yan marşpiyal falan atmak istemiyorum çünkü arabada soğuk pres var.
Aynen sürtebilir. Örnekte de sürtebilir. Bu arada aracın ses sistemini değiştirecek misin?
Aracın sisteminde işte panizot dizeceğim arkaya. Kapı kolonları ön arka komple değişecek.
Hı hı. Hı hı.
Ya Cadence'in ya da e, senin dediğin Soundmax'in kolonları takılacak.
Soundmax.
Muhtemelen on üç ya da on altı santim olabilir şeyleri. Tam bakmadım, ölçeceğim.
Onları ölçmek gerekiyor aynen.
Bagaja bas koymayı düşünmüyorum. Çünkü bu aile arabası diye geçiyor şu an bizim şey, evde.
Gerek yok. Ya çünkü aynen.
Hani bagajı öldürmek istemiyorum açıkçası.
Ya bence de mantıklı. Basa gerek yok. Çünkü Soundmax'in o hoparlörleri yani ses konusunda da gerçekten çok kaliteli. Bas konusunda da kaliteli yani bence. Ya tabii piyasa arabası yapacaksınız. Bası dizeceksiniz bagaja ama bence gerek yok. Gayet tatmin olursun yani o ses sistemiyle.
Bir de son kez ayna altı şahin gözleri yapmayı düşünüyorum.
Arkaya geçelim. Arkada da bir iki, iki ufak bir şeyler yapacağız. Arabamızın arkasına geldik. Arkasında bir de nasıl bir değişiklikler yapacağız?
Şimdi arkasında da bu spoiler'ı iptal edeceğim.
N- niye kanka? Bu bence fena değil.
Biraz daha yükseği var bunun.
Ha, anladım, olabilir.
Daha tatlı gözüküyor. O spoiler'ı düşünüyorum. Ee, şuraya bir spoiler tarzında bir şey. Komple düşünüyorum.
Hı hı.
Difüzör değişecek. Şey difüzör alınacak. Arka tarafa.
Bence oraya bu bence yeterli olur. Oraya sence Ferhat? Ya ona o biraz kanka kekoca olabilir. Altı
Difüzör değişecek. Ya difüzör değişecek. Difüzör takılacak buna bir tane. Egzoz çıkışlarını ya ikili, iki orada iki orada yaptıracağım.
egzoz kafalı. Hı hı.
Tabii ki bir tanesi aktif olacak.
Ya da bak şu da güzel aslında. Bundan aynısını sağda koyabilirsin. Ya ikili o şekilde de olabilir ama sen bilirsin tabii ki de.
Yani Akrapovic düşünüyordum ben.
Ya Akrapovic benim arabadakinden de olabilir, evet.
Akrapovic dört tane.
Ya bu matara gibi olanlar da güzel. Bunlar mesela Cupra kafası diye geçiyor Leon'dayken. Neyse. Ya bu şekilde bir oynamalar yapacağız. İnşallah güzel olur. Yaptığımız oynamaları da kayda alacağız. Sizlerle paylaşacağız. Bu şekilde şimdi aracın artık sürüşüne geçelim.
Bak gaz tepkisi çok iyi böyle. Şu an mesela çok hafif gaz veriyorum fakat bayağı gaz alıyor sanki. Hani o sonlarda alacağı gazı ilk başta alıyor. Hani motor sağlığı falan gerçek. Bunu ekspere soktunuz mu?
Evet.
Ne çıktı motor sağlık oranı?
doksan bir.
doksan bir. iki bin dört model arabaya göre çok iyi. Benim
Kanka araba garaj arabası.
yani
Şanzımanda bir sıkıntı çıktı mı?
Yok.
<clears throat> güzel ya. Ben kanka Allah çarpsın bu kadar iyi beklemiyorum. doksan dokuz doksan dokuz <laughs> Peugeot'un kanka motor sağlığı yüzde altmış sekiz çıkmıştı. <laughs>
Bir gittin aldın.
Yani araba iki ay daha beklese ölüyor ama <laughs> motor yiyor. Neyse kanka o da yağ yakmaya başlamış, satmıştım. Neyse adam aldıktan sonra inşallah pert olmamıştır.
Dikkat et vallahi şanzıman bir sıkıntı çıkarırsa
Ama kanka bak bunda C V T tarzı bir şanzıman var mesela. D S G şanzıman olsa bu arabadan korkabilirsin şanzıman konusunda. Fakat bu kanka sıralı bir şanzıman. Mesela bu arabanın vites biri var ve vites bir oranı gerçekten çok uzun. Mesela atmıyor vitesi bak şu an.
Kanka dört bin devirden aşağı vites atmıyor. Onu fark ettim ben.
Bak.
Nasıl attırırsın? üç bin devire kadar gazı basıyorsun. Bak şunu da fark ettim. üç bin devire kadar gazı getiriyorsun. Ondan sonra çek bırak yapıyorsun. Otomatik olarak kendi atıyor.
Ee, bak ben bu arabanın bir de yoru, şey forumuna baktım. Forumunda da şunu söylüyordu. Ee, arabayı alacaklar. Araba gerçekten güzel araba. Şanzımanından korkmasınlar fakat yakıt tüketimi olarak benzinde sürmesinler diyorlardı. Yani alıyorsan bu arabayı L P G'de süreceksin çünkü bu araba köpek gibi yakıyor diyorlardı.
Aynen öyle. Bu arabayı L P G'de gideceksin. Hayır bak bu kanka bir üçleri
otomatik araba yakar zaten.
Bak bir de şeyde kanka şu an mesela bir titreme yapıyor.
yakıyor. O şeyden fren disklerinin tıraşlanması lazım.
Mesela durunca. Ha.
Kanka o o yüzden titremiyor.
O N'de yapmayabilir diye düşündüm de denemek lazım onu.
Bu arabaların bir beşleri, bir altıları benzinde acayip yakıyor. Dizelde hiç yakmıyor.
Bak ben e, Toyota'nın Yaris bir nokta otuz üç motorlusu var. Ona bakmıştım. Zaten az yakıyor. Bir de L P G takıyorlar ayrıyetten, çok daha az yakıyor. Fakat o araba yokuş çıkar. Mesela bu araba yokuş çıkıyor mu?
Çıkıyor. Hayır.
Zorlanmıyorsun yani. Bu arabanın mesela bir sportif modu falan var mı? Çünkü
Şu vitesin yanında ufak bir mandal var. Orada da ek- ekranda gözüküyor zaten bak. Odoff diye bir Odoff mu ne işte her neyse.
frenleri de gayet güzel şey. Ama e, süspansiyonları şu an sert. Çünkü bu arabada soft press var.
Soft press var.
Aynen. Yani geçerken mesela şunları falan girmemeniz gerekiyor.
Arabada soft press var. Kanka ben sana bu arabanın yakıt konusunda bir şey söylemek istiyorum. Bu araba ee, kırk liraya Yiğithan İstanbul buradan İstanbul Havalimanı'na gidiyor, yeni havalimanına.
Hı hı. Hı hı.
Artık geliyor
Anladım. O bayağı uzak kanka zaten orası.
ve kanka babamlar geldi işte beni almaya.
Yeni havalimanı. Güzel.
seksen kilometre.
Kaç?
yüz seksen kilometre falan.
yüz seksen.
Gidiş mi sadece?
yüz on altı kilometrede kırk beş lira yakmışlar.
Kanka güzel ya. Yani kırk otuz beş kuruşa falan denk geliyor o şekilde.
Şehir içi otuz beş kuruş, uzun yolda yirmi şey otuz kuruş.
Bunu e, nasıl sportife alabilirim mesela şu an?
Kanka şu an zaten sport moddasın, tamam mı?
Normal moda nasıl alabilirim?
Normal modda şu yandaki küçük bir tuş var.
Tamam, onu...
Ona bastığın zaman off diyor. Normal moda geçti şu an.
Ha, şu an normal modda.
Aynen.
E, çekiş konusunda fark etti ama şu an araba kanka.
Fark eder. Mesela bak aldım spora, arabanın sesi de değişiyor.
Aynen. Şu an normali alalım kanka.
Bir de şöyle bir özellik var. Şu an normalde.
D iki D biri şey mi göstereceksin?
Ee, biraz yüklen gaza.
Kanka şurada bir tümsek var. Şunu bir geçelim de. Arkada araba yok. Heh. Yüklendim gaza.
Yüklen. iki. Gördün mü?
Güzel ama ya gidişi gidişi. Hani gaza verdiği tepki güzel. Motor sesi de çok güzel. Buna bir açık hava filtresi takalım mı kardeşim?
Aynen. Olabilir. Sportif.
Yani ne olur biliyor musun? Ses çok daha güzelleşir.
Bu araba iki yüz yirmi kadran, kadran var. Eniştem Bursa'dan gelirken buraya yüz altmışı dayadım diyor ve araba istiyor diyor.
Güzel. Ha, yani
yüz altmışa dayandım diyor, araba hala gidiyor diyor. Basmadım ama diyor
ya bu arabanın hakkı o zaman yüz seksen olabilir.
vardır. Ya denemek lazım kanka ama o riske girmem niye?
Aynen. Ya ge- gerek yok ya.
Çünkü araba çok hafif bir araba.
Aynen.
Lastikler küçük, jantı küçük. Hani savurma olur diye korkuyorum açıkçası. Ya benim yaptığımı sorarsan ben bu arabada yüzü gördüm. Hani ufak hız, hızlanma olsa bile yüzü gördüm ama hiçbir sıkıntı yok yani.
Kanka bu araba
yüz altmışta adam diyor yani.
yani peki yani şey ya yüz altmış yüz altmışı bırakalım şimdi. yüz altmışta nereye gideceksin ki? yüz yüz yirmi biz bunu konuşalım.
Yani abi.
Şimdi yüz yüz yirmi giderken içeriye rüzgar sesini fazla geçiriyor mu kanka?
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Yalıtımı nasıl arabanın?
Arabada orijinal yalıtımında geçiriyormuş. Benden önceki sahibi araba yalıtım yaptırmış. Şu an sadece çok ufak bir lastik sesi alıyor içeri. Motor sesi çok az. Yalıtımdan önce bayağı bir alıyormuş içeri kanka. Yani orijinal fabrika çıkışında çok şey alıyor, ses alıyor.
Ya şöyle e, kanka lafını böldüm kusura bakma. Motor sesini nasıl içeri alıyor? Şu şekilde. Ben mesela şöyle yavaş giderken içeri bir motor sesi gelmiyor. Devrinde giderken motor sesi gelmiyor. Gaza bastığım zaman, yüklendiğim zaman içeri bir motor sesi geliyor. Fakat bu kötü bir ses değil. Yani o dizelin gırgır sesi değil. İçeri güzel bir ses veriyor. Yani motorun güzel bir sesini veriyor içeri. Zaten gaza basmasını bu sesi vermez. Yani gaza basma amacınız da zaten bu sesi duymanız, bu sesten keyif almanız. Mesela giderken şu an hafif gaza bastım ve içeri bu ses geliyor. Çok az geliyor. Fakat hani gerçekten kötü bir ses değil bu. Ekranda bir yazı şey var. Orada mesela şöyle bir kere daha tıklayayım o mandala. O D off diyor yani. Bu O D ne anlama geliyor? Herhalde sportif mod anlamına geliyor. Buna bir kere daha tıklayınca overdriver'mış.
Overrider. Over.
Overdriver. Ona bir kere daha tıklayınca gidiyor. Şu an ne oldu? Sportif moda geçti araba. Gaz tepkisini çok daha iyi alıyor.
Ya sportif mod dedim mi yanlış anlaşılmasın.
Buradan mesela
Böyle günümüzdeki arabaların sport modu gibi şey değil.
ya bayır, aynen ya bayırda mesela araba biraz daha rahat etsin diye B, B şeyi deviri yüksek tutuyor bir tık daha.
Aynen.
Gaz tepkisini biraz daha iyileştiriyor. Bu bunun amacı hani bayırlar filan aslında. Çünkü arabalar bir üç L P G ile tıkanmasın diye böyle bir şey yapmışlar. Gayet güzel olmuş.
Ben korkuyordum. Bak bir üç arabada işte bayırda kalırım. Çekmez. Ama Allah'a bin şükür öyle hiçbir şey yok.
Bu bir de bu bir de atmosferik, bir de böyle bir şey de var.
Atmosferik motor, turbo yok arabada.
Evet.
Hiç yani bir kere bile bayırda kalmadım. Araba bayırda kalmasını geç kanka.
Ben de mesela
Yani bağırmıyor bile.
yani ya şöyle bir şey diyeyim mesela bir sıfır Polo'ya bindim T S I. Hani şey diyordu herkes bana bir sıfır Polo'ya binme, fakat bir sıfır arabaya bir üç motora otomatiğine binerseniz şanzımana fazla yük binmezse hani sıkıntısız bir şekilde sürebilirsiniz, sıkıntı yok. Fakat bir sıfır arkadaşımda Golf vardı. Ne yaptılar? Manuel aldılar. Şanzımanı şey oldu böyle, debriyajı fazla yordu çünkü küçük motor. Hani otomatik değil araba ve aracın kaportasından dumanlar çıkmaya başladı. O yüzden hani bu şekilde küçük motorlu arabalarda otomatik almaya özen gösterin.
Birinci vites, L'de birinci vites.
Yani hangisinde daha hızlıyım?
Yani dur kenarda. Kenarda dur. Al L'ye. Kalk.
Aldım.
Kalk. Hissettin mi? Dur şimdi bir daha.
Arkamda araba var. Ha. Ve devri de şey yapıyor. Şu an devri kendi atmıyor mu L'deyken? He. Anladım. Manuele geçiyor. O zaman şöyle D'yi alayım. Kalkışta o zaman L ile kalkıp mesela ne yapacaksın? Drag yapacaksınız bu arabayla. <laughs> L'deyken mesela kalkıp ondan sonra ikiye, ondan sonra da D'ye atabilirsiniz herhalde. O anlama geliyor. Ben sandım L'deyken de vites atıyor. Daha sportif. Öyle değilmiş ama L'deyken direkt hani manuel olarak. Aslında bunu bunun amacı şu da olabilir mesela. Ee, bir karlı yere gittiniz. Kartepe'ye falan gittiniz mesela. Otomatikte olunca arabanın biraz şanzımanının beyni allak bullak oluyor. Onun için L'ye atıp L'de çıkabilirsiniz anlamına da geliyor olabilir. Ya tabii ki her yerde kullanabilirsiniz bunu, bu şekilde sınırlandırmayalım. Ama gayet konfor olarak benim beklentimi karşıladı. Benim beklentimi gerçekten çok iyi bir şekilde karşıladı. Gidişi olsun, şanzıman tepkisi olsun gerçekten kusursuz. Tabii bir hani D S G şanzıman gibi değil fakat iki bin dört model bir D S G şanzımanda bu kadar dayanıklı, bu kadar uzun ömürlü maalesef olmazdı bence. Şu an zor çekiyor araba.
Al ikiye.
ikiye aldım. Bir tık daha iyi çekmeye başladı. Devri şey yaptı. Şimdi D'yi aldım arabayı. Gidiş olarak güzel mesela gaza basıyorum. Şu an yarım gaz yapıyorum. Fakat alıyor o gazı ve hani gerçekten motorunu beğendim arabanın. Motoru gerçekten sağlıklı şu an arabanın. Yani o Hani bir tereddüt yaşatmadı bana. Şu yirmi beş yarım saat sürmemde herhangi bir sıkıntı, herhangi bir olumsuzluk yaşatmadı. Bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar aracımız Hyundai Accent, size söylemiştim, bir üç seksen altı beygir yüz on dört Newton metre torka sahip ve otomatik. iki bin dört model arabanın otomatik şanzımanı ne kadar güvenli olabilir diye düşünüyordum ben, fakat gerçekten hani gidiş konusunda falan hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Yani bu arabalara ufak tefek oynamalar yapacağız. O oynamaları da video olarak sizlerle paylaşacağız. Bu kadar da aracımız. İyi kötü hiç fark etmez. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.